Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu görmüş olduğunuz papatyadan öreceğiz birlikte. İsterseniz bu şekilde çiçek versiyonunu kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz şöyle bir anahtarlık halkası takarak hem anahtarlık hem de çanta süsü olarak da kullanabilirsiniz. Kullanım tercihi artık size kalmış bulunmakta. Öncelikle gerekli olan malzemelerimiz. Ben yün olarak nako pırlanta kullanıyorum. Şu arka gövdesi için ve sapı ve yaprağı için kullandığım otuz üç otuz numaralı yeşil nako pırlanta ipini kullanıyorum. Aynı zamanda yine nako pırlantanın sarı iki yüz on beş numaralı yününü kullanıyorum ve beyaz nako pırlantanın iki yüz sekiz numaralı beyaz yününü kullanıyorum arkadaşlar. üç renk yüne ihtiyacımız var. Eğer çiçek yapmak istiyorsak bir adet çöp şiş, sıcak silikon ve biraz da elyafa ihtiyacımız var. Bu hatta çok, yani içine çok az miktarda bir elyaf gidiyor. İsterseniz yapımına başlayalım. Bu arada benim kullandığım tığ iki buçuk milim. Öncelikli olarak şu gövde kısımlarını örüyoruz ayrı ayrı. Daha sonra bunları birleştiriyoruz. Öncelikli olarak sihirli halka yapıyorum. Sihirli halka ile başlıyorum arkadaşlar. Sihirli halka bir tane sık iğne yapıyorum. Sağlam olması için ve içerisine altı tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra sihirli halkamı kapatıyorum. Şöyle güzel sıkıştıralım. Daha sonra burada isterseniz siz, e, işaret ipi koyabilirsiniz. İşaret koyup belirleyebilirsiniz. Ben sayarak işaretsiz yapmayı tercih ediyorum. altı tane sık iğnemiz var şu anda. altı sık iğnenin her birine çift batarak sıra sonunda on iki tane sık iğne elde edeceğiz. Beraber yapalım. İlk baştaki sık iğneme batıyorum ve buraya iki tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi elimizde on iki tane sık iğnemiz var. on iki tane sık iğne. Şimdi hiç artırma ve eksiltme yapmadan on iki sık iğnenin başına birer tane sık iğne daha yapıyoruz. Her birine bir tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sık iğnemizi de yaptık. Şimdi yanındaki sık iğnenin içine batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve kesiyorum. Bu şekilde şu gövde oluşmuş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi aynısını bu sefer de yeşil ipimle yapıyorum. Gövde hazır olmuş oldu. Şu sihirli halkayı biraz da kapatayım, kısayım. Ne kadar sıkarsanız hani boşluk daha az olursa daha iyi olur. Yani şurada görmüş olduğunuz gibi daha iyi olur. Bunu da sıkmıştık zaten. Şimdi burada arkadaşlar artık e, bunları birleştireceğiz ve şu papatyanın yapraklarını yapacağız. Beyaz ipimize burada geçiyoruz. Öncelikli olarak beyaz ipimde bir tane zincir çekiyorum. Şu şekilde zincir çektim. Burada yeşil ip, yeşil olan gövde arkaya, sarı olan öne gelecek şekilde şuradan bu iplerde görmüş olduğunuz gibi bu sıralarda biraz netleyebilirsem şöyle daha iyi olur.
Herhalde. Bakın. Bu kaydırma yaptığım yer. Bu kısımdan değil, tam kaydırma yaptığımız yerden. Önce sarıdan, sonra yeşilden ikisine bir aynı noktadan geçiriyorum ve bir zincir çektiğim beyaz ipimi buradan alıyorum. İkisinin içinden geçiriyorum ve bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Daha sonra tığımın başını bir, iki kere doluyorum. İki kere tığımın başını doladım. Aynı noktaya hem sarıdan hem beş, yeşilden geçirdim ve ilmeğimi çıkartıyor, çıkartıyorum. Önce bir, sonra iki ve üç. Üç kere de ilmeğimi çekiyorum. Tığımın başını tekrar bir, iki kere doluyorum. Aynı noktaya batıyorum ve önce iki, sonra iki, sonra ikisini çıkıyorum. Trabzanlarımı oluşturdum. üç zincir çekiyoruz önce. Sonra üçlü trabzanlarımızı oluşturuyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz içine ve bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yanındaki boşluğa batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doluyorum. Aynı noktaya batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya battım ve trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındakine batıyorum ve ilmek kaydırıyorum. Daha sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum ve trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya battım. bir, iki, üç. üç kere de ilmeğimi çektim. Trabzanımı oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındaki noktaya batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç kere de ilmeğimi çıkarttım. Trabzanımı oluşturdum. Tekrar tığımın başını bir, iki kere doluyorum. Aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç kere de ilmeğimi çıkardım. bir, iki, üç zincir çekiyorum.
Yanındaki boşluğa batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya trabzanımı oluşturuyorum. Tığımın başına tekrar iki doladım. Aynı noktaya battım ve trabzanımı oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Yanındakine batıyorum. İlmek kaydırıyorum ve bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya batıyorum ve ilmeklerimi bir, iki, üç kere de çıkartıyorum. bir, iki kere tığımın başını doladım. Aynı noktaya battım. bir, iki, üç kere de ilmeklerimi çıkarttım. Bu şekilde hafif bir açıklık kalana kadar yapıyoruz arkadaşlar. üç zincirle başlıyoruz. Sonra iki tane üçlü trabzan yapıyoruz aynı noktaya. Sonra üç zincir çekip yanındakine ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. Tekrar üç zincirle başlayıp aynı işlemi devam ettiriyoruz. İlmek kaydırıyorum. bir, iki, üç kere zincir çektim. üç tane zincirimi çektim. İlmeğimi burada uzatıyorum. Çünkü artık papatyanın içini doldurabiliriz. Şöyle şu şekilde bu açıklıktan dolduralım. Şu ilk kalan beyaz ipimi buradan içeriye alacağım ve buradan bunu içeriye alıp gizleyeceğim. Bu şekilde. Bunları da içeri alalım. Şimdi bu açıklıktan elyafımızı dolduralım. Şu kadar bir elyaf alıyorum. Tığımın sapıyla papatyanın içine bunu dolduruyorum. Evet. Yeterli şekilde doldu. Gördüğünüz gibi ufak bir parça bile yetiyor elyafta. Zaten küçük olduğu için çok fazla gerekmiyor.
Şimdi tekrar yapraklarımı örmeye devam ediyorum. En son üç tane zincir çekmiştim. Şimdi tekrar tığımın başını iki kere doluyorum. Aynı noktaya batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya battım ve trabzanımı oluşturdum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yanındaki sık iğnenin başına battım ve ilmek kaydırma yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç tane zincir çektim yine. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı yere bir, iki, üç. Üçlü trabzanımı yaptım. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya battım. bir, iki, üç. Üçlü trabzanımı yaptım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yanındaki sık iğnenin başına battım ve ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını iki kere doluyorum. Aynı noktaya bir, iki, üç kere de çektim. Trabzanımı yaptım. Tığımın başını iki kere doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç tane zincir çektim. Yanındakine bakın, bu zincir e, kapatma yaptığımız yer artık burası. Burada tek dikkat etmeniz gereken yer sarı ve yeşile aynı yerden batmanız. Yani kaçırma yapmamanız. O şekilde dikkat ederseniz gerçekten güzel olacaktır. bir, iki, bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya batıyorum ve bir, iki, üç kere de çektim. Trabzanımı oluşturdum. Tığımın başını iki kere doladım. Aynı noktaya batıyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzanımı iki tane ördüm. bir, iki, üç tane zincir çektim ve bakın başlangıç noktamız. Başlangıç noktamıza artık batıyoruz ve burada artık ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kestim. Bunu güzelce sıkıyorum. Şimdi bunu arkaya yürüterek gizleyeceğim. Bunu buradan soktum tığımı. Şimdi bunu içeriye alacağım ve gizleyeceğim.
İçeriye aldım ve gizledim. Gördüğünüz gibi papatyamız artık oluştu. Şimdi şu yapraklarını birlikte örelim isterseniz. Bunların da örümü çok kolay. Şimdi yeşil ipime geçiyorum tekrar. Önce kilit zincirimi yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çektim. Hemen yanındakinden başlayarak dokuz tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Onuncuya üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane sık iğnemi yaptım ve artık dönüş yapacağım. Şu başlangıçtaki ipimi ve kilit zincirimi içeriden yürütüyorum ve buradaki ilk zincire batarak yine sık iğnemi sıramı sonuna kadar yapıyorum. bir, buradan sık iğnelerimi sıra sonuna kadar yapıyorum. Sonuncusunu da batıyorum ve burada ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum ve burada ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi yapraklar da oluştu. Şimdi bu ipleri arkadan yürüterek gizleyeceğim. Biraz yürüttükten sonra keseceğim ipi.
Şimdi artık burada ipimi fazlalığını kestim. Burada zaten içindekini yürütmüştük. Aynı şekilde bunun da ipliğini yürütüp geliyorum. Evet, ipleri de yürüttüm. Yaprağım da hazır. Papatyam burada. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Ee, şu sapın sarmasını ve yapıştırmasını göstereceğim size. Bu şekilde oluyor. Bu şekilde önceden yerini belirleyebilirsiniz. Mesela şu kadar. Buraya gelene kadar ipimizi çöp şişimize dolayacağız. Ben şu şekilde doluyorum. Yine yeşil ipimle bu şekilde tutuyorum. Ve daha sonra buradan dolamaya başlıyorum. Ve bu şekilde çevirerek sapı oluşturuyorum. Şu kadar, şu kadar boşluk benim için yeterli. Bu kısmı papatyanın içerisine sokacağım. Buradan ipimi kesiyorum. Buradan ipimi kesiyorum ve şuradan birazcık açıyorum. Çünkü silikonla yapıştıracağım. Silikonu biraz bu kısma sürüyorum ve tekrar sarıyorum. Bu şekilde silikon tabancasından yardım ediyor, yardım alıyorum. Burada dikkatli olun arkadaşlar. Ee, sıcak silikon olduğu için parmağınızı yakmayın, dikkat edin. Ve şu baş kısmına da yine silikondan yardım alıyorum. Burayı da biraz silikonluyorum ki buradan herhangi bir açılma olmasın. Tamam. Şimdi e, çubuğu sapımızı yaptık ve buraya yerleştirmek için yine ucunu silikonlayacağım. Silikon sıkıyorum ucuna.
Ve papatyamın içine boşluğundan soktum. Biraz çevirdim ve bastırdım. Bu şekilde kuruyacak. Gördüğünüz gibi. Yaprakları da ben bu şekilde yapıştırıyorum. Öncelikli olarak burada bakıyorum nerede olmasını istiyorum. Yaprağın burada olmasını istiyorum. Silikonumu yaprağa yerleştiriyorum. Belirli bir kısımla, hepsine değil. Hepsine sürersem bu sefer kapalı kalır. Bu şekilde yapıştırdım. Şimdi üstte kalan kısma silikonumu sıkıyorum ve diğer yaprağı da üzerine kapatıyorum. Bu şekilde bastırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi papatyamız oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım işinize yarar bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Varsa merak ettikleriniz yorumlarda buluşabiliriz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.